Bırak. Bu yaptığın yanına kalmaz. Ne olur.
Gidiyoruz hadi. Beyhude dedim, direnme.
Yapmayın, hiç insafınız yok mu? Bırak.
Kalk. Getir ipi. Aval aval ne bakıyorsun? Oyalanma. Bağla çabuk. Dur. Bağla.
Hayır, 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 hayır.
Bağla şunun ellerini. Çetin cevizmişsin biliyor musun?
Bırakın beni.
Hala direniyorsun. Bağla çabuk. Çabuk ağzını bağlayacak bir şey ver bana. Ver. Dur. Gidiyoruz. Hadi. Hadi kalk.
Aa, ablamın atı bu.
Bu at Şerife abla da bağlı değil miydi?
Şerife abla atı salmış olamaz. E ablam bugün gelecek, haberi yok mu?
Ayşe döndü belki de.
E geldiyse atını niye serbest bıraksın?
Vardır bir bildiği, dur bakalım.
Yunus, ablam sakın attan düşmüş olmasın. Niye düşsün canım?
Yok canım.
Ya başına kötü bir şey geldiyse?
Dur hemen telaş etme Zeynep. Anlarız.
Hemen kasabaya inelim. Ablam döndü mü dönmedi mi ona bakmamız lazım.
Hadi hadi çabuk o zaman.
Kalk. Hadi.
Ablam kasabaya dönmüş olsa hemen eve gelirdi.
Belki de teğmenindedir. Bir yorgunluk kahvesi içiyordur.
Ne alakası var canım?
Kalk. Kalk hadi.
Bu işin altında bir iş var.
Zeynep sakin ol. Sabret, birazdan öğreneceğiz.
Kızım gel otur. Gel otur şöyle. Başımı döndürdün. Aklını başka şeylerle oyala demedim mi ben sana? Sabredeceksin demedim mi? Sabır bizim ilacımız.
Dört duvar arasındayım. Bir hiç yüzünden ceza verdiler. Nasıl sabredilir buna Sakine abla?
Haber yok mu seninkilerden?
Haber mi? Benim için kalkıp ta Ankara'ya gittiler. Bir ümit çırpınıp duruyorlar ama boşu boşuna. Bir sonuç alamayacaklar Ankara'dan, bilmiyor muyum?
Ne demek ümit yok? Ümit olmadan yaşanır mı? Bize lazım olan tek şey ümittir kızım.
Kendimden ümidim var benim, merak etme. İnandıklarımı hiç kaybetmeyeceğim. Yapmak istediklerim için icap ederse hürriyetimden de vazgeçerim. Burada okuma yazma bilen var mı?
Yok kızım, ne okuması?
Nerede? Kim kaybetmiş ki biz bulmuşuz?
Öyleyse ne duruyoruz? Bugünden tezi yok, derse başlıyoruz. Okuma yazma öğreteceğim hepinize. İstemeyen var mı?
Çok şükür gelmişler.
Demedim mi sana, boşuna korktun.
Otursanıza. Haberler iyi.
Sahiden mi?
Hı hı. Eli boş gelmedik. Dosyayı Maarif Vekiline bizzat verdik.
Duydun mu Zeynep?
Duydum da ablam nerede? İçeride mi yoksa Nevzat abi?
Ayşe'yi bana mı soruyorsun Zeynep?
Kime soracağım? Ablam atını boş bırakmazdı da.
Ne demek oluyor bu? Eve gelmedi mi Ayşe?
At yalnız geldi teğmenim.
Yalnız mı?
Ablamın başına kötü bir şey geldi.
Dur be kadın! Debelenme dur! Hizayı getirmek zorunda bırakma beni. Hadi bakalım. Ayakların yere bassın. Kuzu kuzu gelsen fena mı olurdu? Beni mecbur bıraktın. Çözelim değil mi ağzında? Kıyamam sana. Hadi. Buyursun. Bağır bağırabildiğin kadar. Meydan senin.
Bağır bağır.
Bakalım duyup da gelen olacak mı?
Çekil! O salaklar, vicdansızlar!
Bağır bağır, kim duyacak seni burada ha?
Yunus nerede Nevzat?
Onlar Zeynep'le önden gitti.
De! Ha!
Asker ağa.
Buyur.
Bir vukuat mı var? Hayrola?
Ayşe Hanım'ı arıyorlar Recep Efendi.
Aranıyor mu? O nasıl laf öyle ya?
Zaptiye hareketi geçti, kayıpmış.
Aa, kayıp? Allah Allah. Nereye kaybolur ki? İnşallah bulurlar.
Hı hı.
Kadir gecesinde mi doğdun nedir? Her şey tıkırında maşallah. Ne mübarek adamım be.
Ayşe. Bu vaziyet böyle devam mı edecek? Hep ağlayacak mısın? Senin gibi asil bir hanımefendiye yakışıyor mu? Ne yapsam boş. Ağlasan da bağırsan da nafile. Duydun mu beni? Hadi kalk. Geç içeri. İçeride rahat yer var. Kalkmıyor musun?
Rahat bırakın beni. Niye bu zulüm? Neden? Bırakın gideyim. Allah'ınızı severseniz bırakın gideyim.
İki çift laf edeceğim, bir dinle hele. Korkma, seni hoş tutacağım burada. Yeminle söylüyorum. Zulüm edersem namerdim. Eğer kalkıp içeri bir bakarsan anlarsın. Ne dediğimi anlarsın. Çarıklıyız ama sözümüzün de eriyizdir. Zarar vermeyeceğiz dedikse... Ne dikildiniz lan burada? He? Yallah! Herkes yerine! Sana kimse bir şey yapmayacak, korkma. Hadi kalk.
İstemiyorum.
Kalk.
İstemiyorum.
Kalk. Beni zor kullanmaya mecbur etme Ayşe. Kalk.